Bizler yirmiye yakın e, psikoterapiye gerçekten inanmış, onu hem kendi kişisel deneyimlerinde, özel hayatlarında hem de e, profesyonel hayatlarında e, kullanan e, bir grup e, arkadaşız diyebilirim. E, aslında bizim kurumda e, en büyük değerimiz bence e, oluşmuş olan bir kültürün olması. iki bin sekizden bu yana on üç yıldır e, herkesin e, içeride yaptığı e, binlerce seansın e, dan edindiği bilgileri daha sonra gelen genç nesile aktardığı bir kültür oluşmuş durumda içeride. Bu sanıyorum, yani bu deneyimli psikoterapistlerimiz, süpervizörlerimiz ve mesleğe yeni başladığı halde heyecanlı olan o parlak genç terapistlerimiz arasındaki uyum en büyük değerimiz bence. Ee, bilgi aktarıla aktarıla e, gidiyor e, bütün içeride, enstitü içinde. E, ve bunun yerleşmiş olduğu bir e, işleyiş sistemimiz var. Yani herkes e, hafta içi seanslarını yapıp haftada bir e, genel süpervizyon toplantıları yaparız. Ve burada danışanlarımızda gördüklerimizi e, tabii ki bilgileri gizli olarak paylaşır. Diğer psikoterapistlerin fikirleri alınır, süpervizörlerin yorumları alınır ve herkes e, kendi yaptığı terapiyi bir nevi e, hafta hafta check etmiş olur. E, dolayısıyla işimizi e, hep daha iyi yapmak konusunda içeride oturmuş bir sistemimiz var. Bir diğer gurur duyduğumuz şey tabii e, iki bin on beş yılında edindiğimiz e, Imago Relationship Institute ki bugün dünyada çift terapi odalarında en fazla kullanılan çift terapi tekniğinin Türkiye'deki temsilcisi olmamız ve e, psikoterapistlerimizin e, Amerika'daki süpervizörlerden eğitim ve süpervizyon alıyor olmaları, e, Imago Enstitüsü'nün bize olan, Türkiye'de yaptığımız işe olan güveni, denetlemesi bizim gurur duyduğumuz e, özelliklerimizden biri. En, en büyük odağımız tabii ki terapi, iyi bir terapi sunabilmek. Çift terapisi adına, bireysel terapi adına, çocuk terapileri adına e, işimizi en iyi şekilde yapmak. Ama bunun dışında e, bu deneyimimizi başka alanlarda da çıktı olarak vermeye çalışıyoruz. Mesela bir geliştirdiğimiz kişilik testi ve ilişki testi var. E, bu bizim e, işte o gözlemlerimizden e, çıkmış bir sonuç aslına bakarsanız. E, online seminerlerimiz var gerçekleştirdiğimiz. Bir e, psikoloji dergimiz var, Maske. Bunlar da e, böyle yarı eğlenceli, yarı klinik anlamda kendi deneyimlerimizi paylaştığımız platformlarımız. Dolayısıyla çok öğrenen, kendini çok sorgulayan ve işini iyi yapmaya çalışan bir heyecan diyebilirim aslında Sağduyu Danışmanlık ve Evlilik Enstitüsü için.